Çiftlikköy Pazar yerindeyiz. Üniversite Caddesi'nin yanında. Merhaba. Merhaba başkanım. Hoş.
Başkanım size sarılmak istiyorum.
Heh, gel, gel, gel. Ben de sarılayım. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Merhaba. Vatandaşların talebi doğrultusunda burada bir pazar yeri inşa ettik. bin sekiz yüz metrekare bir alan, yüz elli metre uzunluğunda. Zabıta noktası var, tuvaletleri var, mescitleri var.
Vahap Seçer, Mersin geçer.
Aynen, aynen.
Doğru mudur?
Hem ilçede hem büyükşehirde desteğini
Desteğinizi bekliyoruz efendim.
İnşallah desteklerimiz.
bekliyoruz bacım. Başkanım, Mersin'i sizsiz düşünmek istemiyorum. Vay, sağ olun, sağ olun. Kolay gelsin. Kolay. Hep birlikte. Hep birlikte. Buraya en az seksen pazarcı sergisini açabiliyor.
Teşekkür ediyoruz burayı bize verdiğiniz, yaptırdığınız için.
Hayırlı olsun.
Bize pazar kurduğunuz için sağ olun.
Evet, hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Bize böyle güzel bir tesis kurdunuz ya, çok teşekkürler.
Evet, sağ olun. Sağ olun. Hayır.
Pazar için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, hayırlı olsun.
Çamurda, yağmurda hiç gelemiyorduk.
Şimdi güzel oldu.
Şimdi çok güzel oldu.
Vatandaşları da dinledim. Çok memnunlar ama memnun olmadıkları bir şey var. Fiyatlar inşallah biz iktidara geldiğimizde onların da çaresini bulacağız. Bölgemize hayırlı olsun. Desteğinizi bekliyoruz.
Merhabalar.
Zaten her zaman.
İlçede, büyükşehirde sana da destek isteyeyim mi?
Başkanım tek adayım.
Muhtarlıkta.
İsteyebilirsin. Tek adayım.
O zaman işiniz kolay. Tık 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 tık.
Muhtar tek aday.
Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer.